Arkadaşlar hepinize merhaba. Bazı araçlardan elektrik alırsınız. O araçlardan biriyleyiz. Elektrikli Opel Astra. Güzel. Ondan sonra şeye geçiyoruz. Isparta Opel Mutsan Bayi'ne ve Mehmet Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi tasarımla başlayalım fakat kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Harika bir renk var. Çok güzel renk seçenekleri var fakat ben mavi rengini çok beğendim. Çok yakışmış bu araca. Ön tarafa geldiğimizde yeni Opel logosunu görüyoruz ve çok iyi kamufle edilmiş kameramız var. Kameranın çok güzel özellikleri var. Yola çıkmadan önce hemen onları size göstereceğim. Alt tarafta bir radarımız ve ön tarafta kamera sistemlerimiz var. Bunlar da sürüş asistanı olarak çok iş görecekler. L E D far tasarımımız çok güzel olmuş. Aynı zamanda gece sürüşlerinde de karşıdan gelen araca göre ve sizin yol durumunuza göre ışığın şiddetini ve yönünü ayarlıyor. Ön sis farımız, piyano bilek detaylarımız ve park sensörlerimiz de burada yer almakta. Motor kaputunun önünde başlayan yumuşak hat ortaya geldiğimizde daha şiddetleniyor ve arkaya gittiğimizde bu hat kayboluyor. Bu da araca önden baktığınızda agresif bir görüntü sağlıyor. İşte bu ya. on sekiz inç çapında jantlarımız var. Tasarımına bayıldım. Hatta sordum bu opsiyon mu diye fakat orijinal olduğunu öğrendim. Tasarımını çok beğendim. Lastik çapımız iki yüz on beş kırk beş on sekiz Michelin E-Primacy ile birlikte geliyor. Biliyorsunuz E-Primacy serisi elektrikli araçlara özel olarak üretilmiş bir lastik. Konusu açılmışken hemen bahsedelim. Elektrikli araçlar için üretilen lastiklerin ne farkı var diğer lastiklere göre? Elektrikli araçların büyük torkları var, yüksek torkları var arkadaşlar ve bu torklarla mücadele etmek zorunda lastikler. O yüzden biraz daha sağlam yapıya sahip ve aynı zamanda yakıt ekonomisini düşürmek amacıyla daha tasarruflu bir teknolojiye sahip. Ön camımız elektrikle ısıtılıyor, yani kış aylarında buzu kazımanıza gerek yok. Ön tarafta yüksek başlayan tavan hattı arkaya doğru geldiğimizde biraz daha azalıyor. Aracımız elektrikli olduğu için burada bir benzin dolum noktamız yok. A C D C şarj için kullandığımız portumuz var. Ön tarafta motorda başlayan hattımız balık sırtı anten ve arkasında spoiler ve üçüncü stop lambasında devam ediyor. Üçüncü stop lambası tasarım anlamında Formula birde kullanılan lambaların birebir aynısı. Nasıl bir ışık verdiğinde isterseniz hemen görelim.
Çok şık. Astra'nın elektrikli olduğunu sadece buradaki E harfinden anlarsınız. Onun haricinde içten yanmalı modellerle hiçbir farkı yok. Opel elektrikli araçlara geçmesiyle birlikte amblemi de değişti. Yeni amblemde elektrik biraz daha vurgulanmış, şimşek ibaresi var. Astra yazımızı burada görüyoruz. Hemen altında üç yüz altmış derece kamera sisteminin kamerası var ve bu kamera hareketli. Direksiyon hareketlerinize göre açı alıyor ve bir şeyi daha unutmamış Opel mühendisleri, kamerayı temizlemek için bir su fıskiyesi var burada. Hemen aşağıya indiğimizde geri vites ışığı, piyano bilek detaylar, park sensörleri bulunmakta. Şimdi arka aksı inceleyelim. Arka aksa baktığımızda torsiyon çubuğunu görüyoruz. Bu araçta aracın gövde altına bataryalar yerleştirildiği için yerden tasarruf etmek için torsiyon çubuğu kullanılmış. Arka stoplarımız çok şık tasarlanmış. Herhangi bir bombesi çıkıntısı yok. Alt tarafta her iki yanda reflektörlerimiz var. Bu da aracın heybetini arttıran bir detay. Hatchback araçlarda arkada mutlaka bir silecek vardır. Çünkü aerodinamik yapıdan dolayı burada pislik birikir. Bu pisliğin daha az oluşması için burada aynı zamanda aerodinamik parçalar kullanılmış. Bu sayede arka camınız biraz daha az kirlenecektir. Standart araçlarda olmayan bir özellik var bu araçta. Opel Mustang Isparta'da takılmış elektrikli bagajımız. Şimdi nasıl çalıştığını görelim. Ayağımızla açabiliriz. Bastık, kapanıyor. Kumandadan açabilirim ya da Opel amblemi üzerinden açabilirim. Şimdi bagajı inceleyelim. Elektrikli Opel Astra'da bagaj hacmimiz üç yüz elli iki litre. Benzinli modellerde dört yüz yirmi iki litrelik bir bagaj hacmine sahip. Bagaj hacminin biraz azalmasının sebebi ise hemen şöyle göstereyim. Bataryaların buraya yerleştirilmiş olması. Bagajda bizi ne bekliyor? Kaliteli, güzel bir malzememiz var. L E D farımız var. Bu güzel, sadece sol tarafta var. bir, iki, üç, dört tane kancam var ve aynı zamanda Opel Mustang'ın hediyesi burada bizi bekliyor. Şimdi arka koltuğa geçelim ve sürüşe çıkmak için zaten sabırsızlanıyorum. Buradaki malzeme kalitesini anlatayım size. Alkantra ve yan tarafları deri koltuklar var. Kullanım açısından deriden çok daha iyi. Arka yolcular için havalandırma ve her ikisi için şiddet ayarı çok güzel. Gözlüğümü çıkartmadım. U S B C çıkışı ve burada bir telefon için yeterli bir alan mevcut. Çocuklu aileler için de burada bir Isofix bağlantı noktası bulunmakta. Ön koltuk bana ayarlı, bir seksen beş boyum. Burada yeterli bir mesafe var. Arkada baş mesafesi yeterli. Ortaya geçeyim bakalım durum nasıl olacak. Ortada yine başım değmiyor. Şimdi size kol dayamayı göstereyim. Batuhan Bey'den de termosumu rica edeyim. Teşekkürler. Bir de telefon alabilir miyim? Bu buraya çok güzel oturdu. Evet, telefonunuzu da buraya koyabilirsiniz. Termosunuzu buraya koyabilirsiniz. Bir şey unuttunuz. Arkada bir su vardı, onu alacağım. Hemen buradan elimle uzanıp alabilirim. Arka kapıdaki malzeme kalitesinden bahsedelim.
Sert plastik. Fakat burada Alcantara çok şık duruyor. Burada yine iyi bir malzememiz var. Kapı kolumuzda şık tasarlanmış. Yeterli bir saklama gözümüz var. Şimdi motora geçelim. Şimdi kaputumuzu açalım. Bakalım ne göreceğiz. Amortisörümüz yok fakat elektrik motorumuz var burada. Isı pompası ile ilgili bilgilendirmeyi daha sonra vereceğim. Elektrikli araçlarda olmazsa olmaz ısı pompası. Burada kullanıcılar için toplam üç tane ikmal noktası var. Bir tanesi silecek suyu için, diğeri soğutma suyu için, diğeri ise hidrolik sıvısını eklediğimiz yer. Onun haricinde yapacağınız hiçbir şey yok. Yağına bakamazsınız. Şu an aracımız çalışıyor ve sadece fan sesi var. Sıvıların sesi var. Onun haricinde hiçbir şey duyamazsınız. Bu kadar az ses olmasına rağmen güzel bir yalıtım ve ısı koruması yapılmış. Aracın motorundan bahsedeyim. Elektrikli bir motor, yüz elli altı beygir güce sahip. Maksimum torkuysa iki yüz yetmiş Newton metre. Sürüş modlarınıza göre değişiyor. Maksimum gücü spor modda alıyorsunuz. Normal modu aldığınızda araç yüz otuz altı beygir oluyor. Eco modu aldığınızda yüz sekiz beygir oluyor. Elektrikli bir araç alacaksınız. Bakmanız gereken ilk şey elbette menzil, fakat daha sonrasında ısı pompası olmalı arkadaşlar. Peki ısı pompası nedir? Biraz bundan bahsedelim. Isı pompası aracın iklimlendirmesi, bataryaların ısıtılması ve soğutulması için tasarlanmış bir sistem. Komplike bir sistem. İçten yanmalı motorlarda kabini ısıtmak için motorun sıcaklığını biz kullanırken elektrikli araçlarda böyle bir ısı kaynağı yok. İşte bu noktada bizim bir ısı pompasına ihtiyacımız var. Bunu sadece bir pompa ve sistemler olarak düşünmeyin. Çok komplike bir sistem bu arkadaşlar. Hatta şöyle örnek vereyim size. Tesla ilk elektrikli otomobili ürettikten tam on beş yıl sonra ısı pompasına geçti. Peki ısı pompası sadece kabini iklimlendirmek için mi kullanılıyor? Hayır. Bataryaların soğutulması veya ısıtılması gerekiyor. Çünkü bataryalarda elektrik üretilirken kimyasal reaksiyonlar oluyor ve bu reaksiyonların meydana gelmesi için yaklaşık yirmi derecelik bir ısının elde edilmesi gerekiyor. Örneğin kışın aracınızı çalıştırdınız. Hem bataryanız hem aracınız soğuk, ısı pompanız yok. Rezistans sistemleriyle ya da P T C adı verilen sistemlerle aracınızı ısıttınız. Bataryanızdan yüzde otuz düşecek. Isı pompası olan modellerde ise, ısı pompası olan elektrikli araçlarda ise enerji tasarrufunuz çok daha fazla olacak. Isı pompanız var ve bu pompanın ne zaman çalışacağını ayarlayabiliyorsunuz. Tıpkı Opel'de olduğu gibi. Saat sekiz buçukta evden çıkacaksınız. on dakika önceye programlıyorsunuz. Bunu gün gün, hafta içi ve hafta sonu yapabilirsiniz.
Ve araç sekiz yirmide hem kabin içini hem de bataryaları ısıtmaya başlıyor. Böylelikle yola çıktığınızda örneğin yüzde onluk bir bataryayla gideceğiniz bir yeri yüzde dörtlük beşlik bir enerji tüketimiyle gidiyorsunuz. Bu sistem ısı kaynağı olarak aracın farklı bölgelerinde oluşan potansiyel ısıları topluyor ve bunu kabine ve ilgili sistemlere iletiyor. Böylelikle bataryanın gücünü kullanmamış oluyor. Şimdi anahtarı göstermek istiyorum size. Aracın yanına yaklaştınız. Açıl ustam açıl. Açıldı. Işıklar harika. Uzaklaştığınızda da otomatik olarak kapıları kilitliyor. Hemen onu da deneyelim. Üst tarafta harika desenleri olan ve yumuşak bir hissiyatı olan malzememiz. Karbon desenli bir malzememiz. Alkantra kumaşımız. Alt tarafta kol dayamamız yumuşak. Dört cam otomatiğimiz ve çok güzel bir özellik, head-up display ayarını buradan yapıyorsunuz. Herhangi bir menüye girmeye ihtiyaç yok. Bu iyi düşünülmüş, kullanıcı dostu bir özellik. Koltuk ayarımız yarı elektrikli diyeyim. Şöyle mekanik olarak ileri geri hareket yapıyorsunuz. Yükseklik, alçaklık ayarını elektrikli yapabiliyorsunuz. Sırt ayarı da yine aynı şekilde elektrikli olarak yapılabiliyor. Burada bir baldır desteğimiz var ve çok iş görüyor. Bagaj kapağımızı da buradan açıp kapatabiliyoruz. Koltuk döşemeleri çok güzel, yan destekleri harika ve dikişlerde ve desende herhangi bir üretim hatası görmedim. Üst tarafta malzeme kalitesi iyi. Burada malzeme kalitesi güzel. Torpidomuzu açalım. Kadife kaplı, harika. Saklama gözlerinin böyle sürgülü olmasını çok seviyorum. Opel de bu şekilde tasarlamış. Termosunuzu buraya koyabilirsiniz. Burada da telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir ünite var. Her iki tane iki U S B çıkışım ve on iki volt soketim bulunmakta. Yan tarafta iToggle'ım var. Diğer iToggle'lardan farklı olarak burada B tuşu var. Yani brake. Bunu da sürüşte anlatayım. Rejeneratif sürüş özelliği için kullanıyorsunuz bunu. Drive mode yani sürüş modlarımız var. Elektrikli park freni. Yine malzemelerinizi koymak için bir alan. Burada bir de kol dayamamız var. Çok şık tasarlanmış. Direksiyonla başlayalım. Hissiyatı çok güzel. Alt tarafı biraz kesik. İnce güzel bir hat var burada. Tuşlar çok şık. Piyano bilek. Hissiyatları gayet güzel. Önümde iki ekran var. Bir tanesi sürüş bilgileri için, diğeri de multimedya için ve bolca mekanik tuş var. Gözümü yoldan ayırmadan tüm ayarları burada yapabilirim. Burada bir de gözlük cebim var. İçi kadife kaplı, çok şık tasarlanmış. Batuhan, ben bu arabadan elektrik aldım. Şimdi sürüşe geçelim. Hemen araca yaklaştık. Kapılarımız açıldı. İçeriye geldik. Frene bastık. Start'a uzun basıyoruz. Ready yazısı çıktı. Araç şu anda kullanıma hazır. üç yüz altmış derece kamera sistemini size göstereyim.
Geriye aldım. Sağa çevirdiğimde kamera sağa dönüyor. Sola çevirdiğimde kamera sola dönüyor ve direksiyon burada çok güzel bir yumuşama hareketi yapıyor. Aynalar üzerinde de kameralarım var. Burada sanki drone ile çekilmiş bir görüntü beni karşılıyor. Gaza bastık, otomatik olarak elektronik park frenini indirdi. Sağ tarafı çok güzel görüyorum. Sol tarafı görüyorum. Önümü görüyorum şu anda. Düşük hızlarda. Örneğin sola döneceğim. Çevirdim. Bakın burada sol taraftaki yolu gösteriyor. Sağa çevirdim. Sağa döndü. Amortisörlerimiz biraz daha konfor odaklı diyebilirim. Brake modu açacağım şimdi. Brake modu açtım. Frene hiç basmadım. Bakın araç yavaşlamaya başladı. Bu sayede üretmiş olduğu elektriği bataryalara iletiyor ve bataryayı şarj ediyorum. Aynı zamanda tek pedalla kullanım sağlayabileceğim. Bu sistem aracın kinetik enerjisini elektrik enerjisine çevirerek hem menzili uzatıyor hem de tek pedallı sürüşe imkan sağlıyor. Böylelikle fren balatalarınızın ömrü de uzamış oluyor. Yol tarifimizi aldık. Apple CarPlay ve Android Autoplay var bu araçta. Ekran boyutu çok güzel. Önümdeki ekran harika. Yetmezmiş gibi head-up display'im var ve güzel bir özellikten bahsedeceğim. Şu an Apple CarPlay'den almış olduğu navigasyon bilgisini head-up display'e yansıtıyor. Normalde pek çok araçta sadece kendi navigasyon bilgisini yansıtır head-up display'e. Opel burada yine ince düşünmüş. Şehir içi yolculuğumuza başladık. Sadece çok küçük bir lastik sesi var. Onun haricinde bizi rahatsız eden hiçbir ses yok. Uğultu şeklinde elektrik motorunun sesi hafif hafif geliyor. Head-up display'de şu anda elli tabelasını en son göstermiş, onu gösteriyor. Ön tarafta araçla olan mesafemi gösteriyor. Hızımın otuz olduğunu gösteriyor ve üç yüz metre sonra sağa dönmem gerektiğini gösteriyor. Head-up display cama otomatik olarak yansıdığı için tam ileriye baktığım yerde istersem onu biraz daha yukarıya veya aşağıya da buradan kolaylıkla ayarlayabilirim. Hız sabitleyiciyi kırka ayarlamıştım. Önde araçlar durdu. Frene basmıyorum. Kendisi duruyor. Çok güzel bir şekilde durdu. Araçlar hareket ediyor. Çok yumuşak bir şekilde de kalkıyor. Şehir içi sürüşünü bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Yayayı gördü, uyardı. Çok güzel. Frene basın dedi. Basmadım ben. Yayanın geçtiğini bilgisayardan daha iyi anladım. Yine frene basmadım. Ben teknolojiyi çok seven bir insanım. O yüzden aracın teknolojik özelliklerini kullanırım. Bu bana kaza yaptırmaz. Bu bana vermiş olduğum paranın karşılığını kullandırır. Az önce araç hareket etti. Gaza bastım, bu şekilde devam ettim. Bakın şu anda bayır aşağı olduğu için araç bataryayı şarj ediyor. Şehir içerisinde emniyetli, konforlu, sessiz sürüşler sağlayabilirsiniz. Tek pedalla kullanım yapabilirsiniz veya sürüş asistanlarını kullanabilirsiniz. Benim şu anda yapmış olduğum gibi. Şehir içi menzilimiz yaklaşık beş yüz kilometre. Ses sistemini de bir görelim.
Ses sistemi sınıf standartlarında. Şimdi uzun yol performansını görmek için devam ediyoruz. Önde kavşak var. Yavaşlamak için ayağımı gaz pedalından çekiyorum. Çektim. Hiç frene basmıyorum. Basmadım. Hızlı da gelmiştim ama gayet güzel fren yaptı. Şehir içerisinde tek pedallı kullanım çok rahat bu araçta. Uzun yolda da tabii kullanabilirsiniz. Aracı yüzde doksan yedi şarjla aldık. Şu anda şarj seviyemiz yüzde doksan, tabii çekimler de yaptık. Genellikle de Eco modda kullandık. üç yüz seksen kilometre menzil gösteriyor şu anda Eco modda. Süratimi doksana ayarladım. Eco moddan normal moda geçiyorum. Normal moda geçtim. Menzilim hala üç yüz yetmiş sekiz. Spor moda geçiyorum. Menzilim üç yüz altmışa düştü. Modları değiştirdikçe menziliniz uzayacak veya kısalacaktır. Spor moda geçmemizle birlikte direksiyon sertleşti. Hissiyat olarak şu an daha iyi. Şehir içerisinde Eco'da veya normalde kullanırsanız sizin için daha iyi olacaktır manevra açısından. doksanla gidiyoruz. Çok fazla rüzgar var. Ağaçlardan şu anda bunu görebilirsiniz. Herhangi bir ses yok. Süratimi yüze ayarladım. Şu an doksan yedi oldu. Hızlanmaları da gayet güzel. yüzle gidiyorum. Herhangi bir ses yok. Şimdi yüz ona çıkalım. Süratim yüz on. Hafif hafif rüzgar sesi gelmeye başladı. Biraz daha hızlanıyorum. yüz yirmide çok hafif ses gelmeye başladı. Süratim yüz otuz. Sadece rüzgar sesi var. Lastik sesi veya motordan herhangi bir ses gelmiyor. sıfır yüz yapacağım. Şimdi hızlanması gayet yeterli. Son hızımız yüz yetmiş ile sınırlandırılmış. Onu da gösterelim. yüz altmışta rüzgar sesi gelmeye başladı. yüz yetmiş ikiye geldi. yüz yetmişte kaldı. Önümüzde küçük bir viraj var. Direksiyonu bıraktım. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Önce şeridin içine aldı. Sonra tekrar sola verdi beni. Şeridi tam olarak ortalamıyor. Fakat yine de şeridin içerisinde sizi tutuyor. Uyarı olarak da sürekli uyarı veriyor. Tuttum, bıraktım. Şu an tekrar devrede. Süratim yüz, kışlık lastiklerle fren testi yapıyorum. Şimdi çok güzel durdu. Termos bile uçtu. Dörtleri yaktı, güven verdi. Spor modu alıyorum. Gaz pedalım sabit. Araç hızlanmaya başladı. Ben gaz pedalına daha fazla hiç basmamıştım. Şimdi viraj performansını görelim. Hemen doksanı yüzü gördük. Gövde salınımı çok fazla yok.
Araç virajın içine girmeye hevesli. Önümde çok sert bir viraj var. Frene basıyorum. Gaza tekrar yüklendim. Güzel döndü. Kışlık lastikler olmasa, yazlık lastik olsa harika bir sürüş elde edersiniz. yüz otuzda yüz yirmi yedi ile gidiyorum. yüz yirmi ile giriyorum viraja. Çok iyi bir yol tutuşu var. Çok güzel. E S P devreye girmedi. Yazlık lastiklerle bu arabayı zorlamak isterdim. Aracın performanslı sürüşünü de size göstermek istedik. sıfır yüz hızlanmasını da göstermek istedik. Fakat elektrikli araçlar hız yapmak için tasarlanmış araçlar değil. Bunu hiçbir zaman için unutmamak gerekiyor. Bu araçlar ekonomi yapmanız için tasarlanmış araçlar. Çevreye daha az karbondioksit salınımı yapsın diye tasarlanmış araçlar. O yüzden elektrikli araçlara hız makinesi gözüyle bakmamak gerekiyor. Aracın viraj performansını çok beğendim. Benzinli araçlara göre biraz daha ağır bir araç. bin altı yüz yetmiş dokuz kilogram ağırlığa sahip. Bataryalar tabana yerleştirildiği için ağırlık merkezi aşağıda kalmış ve sürüşe olumsuz bir katkı yapmamış. Benzinli araçlar bin üç yüz yetmiş bir kilogram, yani toplamda üç yüz sekiz kilogram daha hafif. Koltuk ısıtmalarım var. Her iki koltuk için direksiyon ısıtmam var ve buradaki tuşlar sayesinde sıcaklığımı manuel olarak ayarlayabiliyorum. Gözümü yoldan ayırmadan menüler arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorum. Aracın şehir dışı kullanımını da çok beğendim. Ara hızlanmaları yeterli. Güvenlik anlamında beni şeritte tutuyor. Herhangi bir eksiği yok. Adaptif cruise kontrolüm var. Uzun far asistanlarım var. Gece de çok iyi bir aydınlatma sağlıyor. Menzilden bahsedecek olursak uzun yol menzilim dört yüz kilometre. Şehir içine göre biraz daha düşük çünkü rejenerasyon biraz daha az yapacaksınız uzun yolda. Astra'yı neden elektrikli alalım? Şimdi bunun cevabını vereyim. İlk alım maliyeti benzinliğe göre daha ucuz. Yıllık bakım maliyetleriniz daha uygun. Sadece senede bir defa polen filtresi değişiyor. Gelelim kullanım maliyetlerine. Senede yirmi bin kilometre yaptığınızı düşünürsek, ortalama benzinli bir aracınız yedi buçuk litre yaktığını düşünürsek, ev tipi ünitede aracınızı şarj ederseniz Opel Astra için yedi bin yedi yüz lira, benzinli aracınız için elli beş bin lira para harcamanız gerekiyor. Eğer halka açık A C şarj istasyonlarını kullanırsanız elektrik maliyetiniz yirmi iki bin liraya çıkıyor. Hızlı şarj istasyonlarını kullanırsanız yirmi altı bin beş yüz liraya çıkıyor elektrik maliyetiniz. Benzinli aracın maliyeti ise elli beş bin liraydı. Yani her halükarda paranız cebinizde kalıyor ve yüzde yirmiden yüzde seksene aracınızın şarjını sadece yirmi altı dakikada yapabiliyorsunuz. Opel Mutsan Isparta'da güzel yatırımlar yapmış. Şimdi biz de aracımızı şarj etmek için Isparta'ya gidelim. Öncesinde Isparta'da hangi noktalarda aracınızı şarj edebilirsiniz? Hemen onlardan bahsedeyim. Opel Mutsan'da aracınızı şarj edebilirsiniz. Kendileri sizleri misafir etmekten memnuniyet duyacaklardır. D C şarj istasyonları, Isparta için D C şarj istasyonları Opel Mutsan, İ H, İ H Bulvar, İ H A V M, Ramada Otel ve Yapaş olarak sıralayabiliriz. Uzun yol yapacaksanız zaten neredeyse her benzin istasyonunda hızlı şarj ünitesi var. Kahvenizi, çayınızı içerken aracınız şarj olacaktır. Şimdi Isparta'ya devam edelim. Aracımızı toplamda yüz kilometre kullandık. Şarjımız yüzde doksan yedi idi aldığımızda, şu an yüzde elli sekize düştü. Uygulama pratik. Hemen geldik, Q R kodumuzu okuttuk ve şarj işlemine başladık. Daha önce de belirttiğim gibi yüzde yirmiden yüzde seksene yirmi altı dakikada şarj oluyor. Siz de eğer bu aracı alırsanız şarjını yüzde seksende sonlandırın. Ne tam bitirin ne de tam doldurun uzun bir batarya ömrü için. Bu aracı alır mıydım? Cevabım kesinlikle evet. Artılarından bahsedeyim. Uygun fiyatı, düşük bakım ve kullanım maliyeti, düşük vergisi, kaliteli malzeme ve güvenli sürüş, iyi ses yalıtımı, yüksek donanım ve şık tasarım. Eksi olarak bahsedebileceğim tek bir kusur, ses sisteminin biraz daha iyi olmasını isterdim veya en azından bir opsiyon olmasını isterdim. Ben elektrikli Opel Astra'yı çok beğendim. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.